Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Brawl Stars'ın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. İyi olun. Umarım iyi olursunuz işte. Evet, her videoda söylediğim gibi arkadaşlar, eğer kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı, eğer videoları seviyorsanız ve de beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım. Hadi lan güzel bir şey çıksın hadi. Hadi. Heh, ne yapalım? Puh. Moralim bozuldu. Oğlum ya. Bunu da al. Tamam. Hmm. Bayağı bir şey gelmiş. Önce hangisini alalım? Jesse. Jesse'yi alalım.
This will fix it.
Sonra hesaplaşmadan teke girelim. Teke oynayalım. Yeni, sonra yeni bir etkinlik var mı ona bir bakalım. Önce buradaki görevi bitirelim.
Where will I put my friend?
Allah senin iyi. Gene eyvallah. Hadi bakayım. Hop, onu da alırım. Eyvallah. Bu ne yapıyordu? Heh.
Constructing!
Kalsın o. Lan gel buraya. İyi iyi iyi, öyle bir şey yok. Hı, Allah razı buraya gelsene bir.
Broken beyond repair.
Boşuna attık ha.
Yes!
Bunu da aldım. Hop easy. Hmm. Devam. Şu görevi bitirelim, ondan sonra
Build and brawl!
sen gelmesen ben de dönerim kardeş.
Oh no!
Gel.
Hı hı, öldü şeyin orada herhalde. Neyse devam. Neredeler lan bunlar? Hı hı. Yıldım da cıldım da.
Say hello to my little friend. Oh, no, you didn't.
Oo, easy. Bu da güzeldi.
Yes!
Hadi lan bir tane daha yapmamız lazım. Görev tamamlayacağız. Bundan sonra bir bak bakalım yeni bir etkinlik var mı, ona da bakalım arkadaşlar. Sonra sonra bakalım duruma göre.
Build and brawl! Great spot!
Ne oldu lan? Hı.
Leading score!
Boşuna oraya koyduk ama lazımdı diye.
Oh, no, you didn't.
Hop easy. Bu görevi de tamamladık mı? Tamam abi senin gülü. Şşş.
Leading score!
Mecbur almam lazım niye sen? Görev söz konusu. Hadi lan nerede bu?
Yes!
Ay yanlışlıkla. Ekranı silmem silecek sildim de. Oo merhaba reis, hoş geldin. Oo iyiydi.
Technology wins.
Tamam, çıkış yapalım bir.
Time to get constructive.
Uy, parayı kes. Bizim Jesse miymiş? Bir dakika. Şu görevimizi tamamlayalım abi.
We can do this.
Oh, no, you didn't. Oh, no, you didn't.
Hop, aldım onu da. Güzel. Kusura bakmayın sesler geliyorsa.
I'm in the lead.
Kusura bakmayın. Eyvallah.
Turret time.
Eyvallah, onu da var. Çok güzel.
Leading score.
Burada bir yerdeydi sanki. Hadi lan. Çık ortaya. Reis reis bak. Gelirim ki yanına.
No, no, no. I'm number one.
Orada öleceksin. Ya bana öleceksin ya orada öleceksin. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun ve de lütfen kanala abone olmayı ve de paylaşmayı unutmayın. Bay bay.